Değerli arkadaşlar, sevgili Moto Bonito YouTube kanalı izleyenleri, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz ya. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, çok heyecanlıyım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Allah'ım ya Rabbim. Niye diyeceksiniz? Niyesini ben size birazdan göstereceğim. Hayır hayır. Trip. Tripi dur. Resetleme dur. Ulan kafam karıştı. Cruise kontrol. Ha şöyle. Şimdi bu arada Ramazan bayramı malum biliyorsunuz. Daha doğrusu bu videoyu Ramazan bayramının ikinci günü e, çekiyorum ben. Dolayısıyla Ramazan bayramınız da mübarek olsun. Daha nice güzel bayramları diyelim inşallah. Şimdi dün bayramlaştık ettik falan böyle akrabalar akrabalar el öpme harçlık şekli bir şeyler. Gerçi bize bu saatten sonra kimse harçlık vermiyor ama olsun. Hatta birkaç sene biz harçlık verecek pozisyona geleceğiz. Neyse, hiç can sıkmaya gerek yok. Şimdi keyfimiz çok yerinde. Abi gidiyoruz Allah'ım. Allah'ım. Ne oluyor be?
Ne oluyor be? Hayvana bak.
Ha, itfaiye siren açtı kapattı. Şu kalabalığa bakar mısınız? Şu kalabalığa bakar mısınız? Hiç alakamız yok. Hiç alakamız yok. Basacağız gideceğiz abi. Kalabalıkla, trafikle hiç alakamız yok. Allah'ım çok heyecanlıyım. Ay, çok güzel. Size bir şey söyleyeyim mi? üç aydır şaka gelir. Bak Şubat'ın onu, Mart, Nisan. Bugün işte Nisan'ın kaçı? on biri falan bak. Şubat on, Şubat, Mart, Nisan. iki aydır bak iki aydır pazar günü dahil çalışıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Vallahi billahi pazar günü dahil. Mesai, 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 iş yetişmiyor, bayram geliyor, şu oluyor, bu oluyor. Artık çok bunaldım abi, çok bunaldım ve dedim ki ben bayramda dedim gidiyorum. Yeter daha. Yeter benden dedim buraya kadar ben, beni dedim salın. Ben dedim gideceğim. Çıktık gidiyoruz. Biraz geç kaldık. Saat iki. Çanakkale tarafına gidiyorum. Gökçeada'da kamp yapacağım iki gün boyunca. Biraz oraları gezeceğiz edeceğiz hep beraber. Video, güzel bir video da çıkarmaya çalışacağım. Drone falan var yanımda. Drone kaldırırız indiririz belki. Ondan sonra şimdi e, Kilyos'tan üçüncü köprüye şey üçüncü köprü yoluna çıkacağım. Buradan da böyle yapıştırıp gideceğiz. Biraz bu yol böyle olacak Tekirdağ'a kadar. Oradan sonra Uçmakdere yapacağız. Uçmak ama saat iki işte. Ya şuna şey yapamıyorum.
Ee, beşteki vapura yetişsem erken mi gitsem, çadırı gündüzden kursak? Yoksa yedide de vapur var, sakin sakin gitsem yedideki vapur akşam ışık mışık zaten her şeyimiz var. Gideriz bir şeyler yeriz. Sonra yatar uyuruz ha. Bence öyle yapalım ya. Sakin sakin gidelim abi. Ama çok heyecanlı be. İşte budur abi. Budur, budur, budur. Gerçekten ya çok vallahi son birkaç haftadır tek motivasyon kaynağım buydu. Motor sekiz bin iki yüz kırk beş kilometreye gelmiş. Az, e, az önce diyorum. Daha yeni e, bakıma girdi. sekiz binde bakıma girdi. Ara bakım yaptık. on beş binde bir normalde periyodiği, otuz binde Desmos'u var. Ben bir sekiz binde patlattım ara bakımı. Bir de arka balata bitmiş. Hazır sezon gezeriz belki fırsat bulursak diye balata da değişti. Bakım artı balatalar toplam işçilik mişçilik cartı curtu kahvesi çayı dokuz bin altı yüz T L'ye patladı Korlas'ta. Yapacak bir şey yok abi. At besleyen arpayı düşünmezmiş hesabı. Depomuz iki yüz otuz sekiz kilometre diyor. altı nokta altı yakıyoruz. E, sekiz kilometre oldu yola çıkalı. Şimdi şunu bir resetledim. Hadi bakalım. Şimdi sıfırdan sayacak bakalım. Neler olacak? Arkamız bayağı yüklü. altı yüzlük bir dry bag var arkada. S V Mote'in. Matım var iki tane. Şişme yatağı e, almadım. Normalde benim kamp ekipmanlarımda bayağı bir şey var. Antin kuntin işte şişme yatak, pompası, o su bu su falan filan. Sandalye falan aldım. Eşyalarımı aldım. İşçi Çanakkale eser dediler. Ee, ondan sonra gece tabii serin olur, on bir on iki derece gösteriyor. Çok tam yaz kampı değil ama yine de abi dayanamadım artık, ne yapayım ya. Bakalım beşteki vapura yetişebilecek miyiz yoksa yedideki vapura mı? yedideki vapura gideriz ya. yedideki vapura gideriz abi, kastırmaya gerek yok. Neyse şarjımız bitmesin tabii, e, çok önemli. Yolda iki, üç tane bataryam var. E, yani şeyli ihtiyatlı, ne derler, tasarruflu kullanmam lazım. O yüzden şimdilik görüşmek üzere diyelim. Biraz böyle bir şeyler olsun, yol ilerlesin, anlatacak bir şeyler bulayım falan. Tekrar açarım kamerayı, haberleşiriz.
Evet, yoldayız. İstanbul Havalimanı, yeni havalimanının orada ileride böyle bir benzinlikte durdum. Bir ufak mola verdim. Bir de baktım sağda solda patlayan, düşen, işte ne bileyim sıkıntı çıkaran bir şey var mı gibi. Gayet keyifli. Motor biraz pis, çok öyle temiz değil ama zaten leş gibi olacak yani. O yüzden çok da fazla böyle yıkamaya da vakit olmadı hazırlanmaktan. Zaten iki saat şu eşyalarla uğraştım abi. Şu çantayı tak sök çıkar bir türlü oturtamadım ya. Yani rahat bak kırk beş dakika uğraştım şu çantayla takıp E, tam böyle kitleyene kadar falan bir, bir, bir şeyler oldu bunda, anlayamadım. Neyse hallettik. Yan çantalarımız var. Top case'imiz var. Sandalyemiz, matlarımız, bir de dry bag'imiz. S V Motec, Motoplus'tan aldık. Ondan sonra depozito çantamız da var. Falan filan öyle yüklendik gidiyoruz bakalım. Güzeliz, keyifliyiz, heyecanlıyız, tevettüyü dağıtan tüpraş gibiyiz. Pilotlar iniş yapıyor. Biz de kalkışa geçiyoruz. Hadi bakalım. Yine ara ara böyle güncellemeler yaparım. Tekirdağ'a geldik. Yani yakınlaşıyoruz. Böyle bir ekip gazlamaya çıkmışlar. C B R bin R R. Yalnız burada E D S vardır. E D S vardır canım benim orada.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally.
C B R bin R R kovalamaca.
I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care.
Neyse biz çok yüklüyüz, yapmayalım böyle şeyler. <laughs> Yine Touring'e dön. Dön dön Touring'e dön kanka. Arada bir olur be. Arada bir olur böyle bir ufaktan hesabı. Keyifli. Neyse biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Saat dörde yaklaşıyor. beşteki e, vapuru kaçırdık. yedideki ne yetişeceğiz? Onu da kaçırırsak Çanakkale'de kalırız bir gece. Sonra gideriz. Yolculuk devam ediyor. Hop, kırmızı. Biraz sert bir bir atma oldu. Biraz sert attık. Şöyle de dururuz. Hatta ben de şöyle açıkta ileri alayım. Hı, böyle iyi. doksan yedi kilometre olmuş. beş nokta iki. yüz kilometrede beş nokta iki yakıyoruz. Ortalama hızımızı gösteriyor mu? Average speed yüz on iki. Ortalama hızımız saatte yüz on iki kilometre. Depomuz full. üç yüz otuz beş kilometrede menzilimiz var. İyi, fena değil. Çok limit sollama, sağdan gelen var. Gördüm, sol şerit serbest. Evet, şimdi bakışı ver içeri. Çok iyisin. Tamam, güzel.
Aferin. Şimdi kafayı kaldırmasaydım eğer o arabayı orada görmeyebilirdim. Sağ şeritten de gittiğim için bir anda karşı karşıya kalırdık. Virajın içerisinde heyecanlanırdım. Motosiklet de ağır, yüklü, çantalar, her şey var arkada. O yüzden sıkıntı olabilirdi. Peki. Saat altı. yedide vapur. Bir saatimiz var. Bakalım yetişebilecek miyiz? yedideki vapuru kaçırırsak eğer dokuzda vapur varsa dokuzdaki vapura bineriz. dokuzdaki vapur yoksa eğer hiçbir şeye binemeyiz. Binemeyiz. Şöyle yapalım, plakaya baksın. Bakalım kaç para kitleyecekler. otuz lira. Tamam. Kolay gelsin. otuz lira. Güzel. Güzel. Fena değil. Haydi bakalım. Güzel viraj. Güzel viraj. Yattık. Güzel. Tertemiz. Sol serbest mi? Serbest. Devam. Quick Shifter'ın güzelliği. Karşıda bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Çevirme var. Radar kontrol. Oo. Bizi de burada yemesinler. Bayram bayram yani. Hiç vallahi ceza yiyecek. Dikkat şantiye giriş çıkış. Peki. Of. Of manzaraya bak. Of. Abi. Çok güzel ya. Ben yola bakayım, siz oraya bakın. Ben şöyle çaprazdan yolu keseyim. O, o daha da bakamam. Yolu görmüyorum artık. Ha, şöyle yapabilirim ama. Arada bir şöyle yapabilirim. Çok güzel. Buradan dönüşte burada mutlaka fotoğraf. Burada fotoğraf çekilsin. Burada fotoğraf çekilsin. Benim bir navigasyona bakmam lazım. Doğru mu gidiyorum acaba? Bilmiyorum. altıdaymış zaten. yediye atmaya çalışıyorum. Kafaya bakar mısın? Acıktım artık. Biraz susadım. Çok sakin çıktım yola. Şimdi ilk defa kilometresi bu kadar yüksek bu motorla bir uzun yol yapacağız. O yüzden çok sakin çıktım. Hatta e, doksan beş kilometre falan ortalama süretim vardı ilk saatlerde. Bayağı sakin takılıyorduk yani. Otoban da olsa en sağdan böyle yavaş yavaş gidiyorduk. Fakat sonra baktım ki bu yol bitecek gibi değil. Normalde plan beşteki feribota yetişmekti. beş geçti, saat oldu altı, yedidekine yetişmeye çalışacağız falan. Efendime söyleyeyim, böyle sıkıntılı olunca da bir birazcık tempoyu arttırdık. Normal limitlere çıktık, yüz otuz yüz kırklara, otoban süratlerine. Bir şurada durmam lazım bir yerlerde. Umarım sesim iyidir. Yani acayip rüzgar var. Acayip rüzgar var.
İnşallah mikrofon, kedi tüyü falan iş yapıyordur yani. Evet arkadaşlar, altı yirmi dört saat yedideki vapura yetiştik gibi sanki ama çözemediğim bir muhabbet var. Online bilet alma, kapıda bilet alma. Sanki bir faka bastık gibi. Yani millet online aldı da bu sıra online sırası, ondan sonra normal bilet satışına mı başlıyorlar yer kalırsa? Yani oralar bir enteresan, bakacağız şimdi, göreceğiz. Bilet kişisi diyor. Bilmiyorum, açımda şöyle bir oturup gemi gelene kadar bir şeyler yemek istiyorum. Toparlamak istiyorum biraz. Bakalım neler olacak. Kart geçiyor mu? Teşekkür ederim. Evet, aldık bileti. Biletli geçiş diyor. Sağdan diyor biletli geçiş. Şöyle online bilet, biletli geçiş. Şöyle ben de şurada inceden durayım. Evet aldık. Dur bakayım. iki yüz otuz beş lira mı dedi, yüz otuz beş lira mı dedi lan? Kaç para çekmiş? Ha, oğlum iki yüz on beş çekmiş. Evet. iki bin yirmi dört Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan'ın on biri. Ee, Gökçeada'ya motosiklet iki yüz on beş T L. Hayırlı uğurlu olsun. Bu seyahatin bu arada amacı hem tabii ki yani biraz kafa dağıtma falan filan işte bahsettim. dokuz yüz. Motor dokuz yüzlük. dokuz yüz otuz yedilik de. dokuz yüz diyorum. Binlik değil çünkü. Binlik değil. Binlik olsa binlik derdim. Evet öyle. Ben artık burada bir şeyler yiyeyim falan filan. Böyle bekleyeceğiz bir yarım saat kadar herhalde. Vapurda yine görüşürüz.